Merhaba, bugün sizlere ZKTeco X yedi cihazı ve S P altmış elli cam kapı pimli kilidin bağlantısını göstereceğim. Öncelikle cihazımızın bağlantı uçlarını ayarlıyoruz. Zaten cihazımızın arkasında hangisinin olduğu belirtiyor. Cihazın artı ve eksi uçları kırmızı ve siyah, on iki volt ve G N D. Buton uçları gri ve siyah. Kilit için bağlantı uçları da COM ve N C. Cam kapı ki-, pimli kilitlerde biz N C ve COM kullanıyoruz. Bunları ayır-, ayırdıktan sonra şunlarla karışmasın. Şöyle bunları da ayırdım. Öncelikle on iki volt üç amper adaptörümüzün artı ucunu cihazımın artısına bağlıyorum. Adaptörün eksi ucunu da cihazımın eksi ucuna bağlayarak cihazımın çalışmasını sağlıyorum. Sonrasında kilit bağlantısı için aynı adaptörü kullanabilirsiniz. Kilidin eksi ucunu adaptörün eksi ucuna direkt bağlayıp şu şekilde bantlayabilirim. Sonrasında ci-, e, kilidimin artı ucunu da cihazdaki N C ucuna bağlıyorum. Geriye kalan kom ucu da adaptörün artı ucuna bağlayıp bağlantımı bitiriyorum. Tekrardan özet geçiyorum. Kilidimizin eksi ucunu adaptörün eksi ucuna bağladık. Kilidimizin artı ucunu cihazdaki N C ucuna bağladık. Kom ucu da adaptörün artı ucuna bağlayarak bağlantımı bitiriyorum. Buton içinde butondan gelen iki ucu cihazdaki boot ve G N D'ye bağlıyorum. Burada yön önemli değil, istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz.
Evet, bağlantımızı bitirdik. Şimdi enerjimizi verelim. Kilidimiz direkt kendini kilitledi. Cihazımız açıldı. Şöyle bir test edelim. Kartımı okutuyorum. Kilidimiz açılıyor. üç saniye röle süresi var. Sonrasında direkt kendini kilitliyor. Butonla da geçiş yapalım. Butona bastım. Yine kilidim açıldı. üç saniye sonra kendini kilitliyor. Bu şekilde bağlantı yaptık. İsterseniz de cihaz kullanmadan pimli kilidin zaman rölesi sayesinde sadece butonla da bağlantınızı yaparak kilidinizi çalıştırabilirsiniz. Zaten şurada da röle süresi için ayar yeri var. sıfır, üç ve altı saniye olmak üzere. Bu şekilde de sadece cihazsız butonla da bağlantı yapabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde.